Yukarıda URL oluyor ya, adres falan yukarıda.
Bu.
Onu kopyala işte.
Tamam. Tamam.
Onu kopyala OBS'ye.
Tamam. Göster diyorum.
Senin notebook kameran acaba devre dışı olmuş olabilir. Açtı mı OBS?
Yok, açmadım. Tamam, problem değil. Yok, ben 100 defa şurada yaygın 100 defa yani.
Evet.
Oluşturdum da bir sürü. Video yakalama aygıtı yani. Görüntüm yok.
Senin OBS'le ilgili bir sıkıntı var o zaman.
Evet. Neyse tamam, kapatıyorum ben. Buradan konuşacağım.
OBS kaynaklı sanırım. Sen şey yapacaksın o zaman.
Tamam.
Ya OBS'yi yeniden yükleyeceksin ya da neden senin kamerayı ekranı da göstermiyor değil mi? Çünkü siyah ekran.
Tabii bak bu.
O şeyle alakalı canım. OBS'yi açarken bazen şey oluyor, açmıyor. Onu grafik işlemciyle açmaya çalışıyorsun şeyle.
Evet.
Entegre grafikle değil de harici grafik ekran kartın varsa onunla açmayı deniyorsun sağ tıklayıp.
İşte sabahtan beri onu anlatmaya çalışıyorum.
Ya da şey yapacaksın. Özelliklerden uzantısını şey yapacaksın.
Tamam neyse ben şeydeyim.
Değiştirecek.
Burçin'in pufunda senle fenlikten gir. Yazarsın Burçin'in pufunu. Aslında buradan olacaktı. Burçin Hoca heyecanlandı buradan açtı diye. Ben konuşacağım burada.
Hı.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Bak, otomatik oluşturulan anahtar. Allah Allah. Otomatik anahtar mı oluşturdu bu acaba?
Neyse ya bir dahakini öğrenirim. Tamam.
Tamam ya, şey böyle böyle öğreneceğiz. Dur sen şimdi.
Bir de canlı yayındayım şu an. <laughs>
Ha ben şu an şey yapamıyorum. Ben kanal değiştiriyorum şu an. Bir saniye, hesap değiştiriyorum. Ben hangisine geçeyim? Sen Pufa
Fenlik bu, evet, yanlışlıkla fenlik bir durum. Ay, fenlik bir durumdan girsen yazarsın. Çocuklara da ben haber vereyim. Hadi görüşürüz. <laughs>
Ben fenlikten mi gireyim?
Evet. Sen oradan katıl canlı sohbete.
Tamam.
Tamam hadi görüşürüz. Hadi. Yasin Burçin'in pufuna gelin. Evet arkadaşlar merhaba. Gittikçe azalıyorsunuz farkındayım ama merhaba Hamzacığım. Hoş geldin. Nasılsın? Umarım iyisindir. Şimdi aslında fenlik bir durumdan açacaktık ama Burçin'in pufunu açmak zorunda kaldık. Ben canlı yayın açmayı beceremedim.
Buradan LGS öğrencilerine sorularına çözüm arayacağız. Onlarla ilgili yani nasıl çalışabilir? Daha doğrusu Zeynep de burada aslında 9. sınıf öğrencisi. Ona da ya belki nasıl çalışılması gerektiği ilgili değil ama güzel bir yayın olacağını düşünüyorum öncelikle. Şimdi ben <laughs> görüyorum hayatım, seni de görüyorum. Öncelikle ben şunu söylemek istiyorum sizlere. İyi de fenlik bir durumdan değiliz ki. Fenlik bir durumun linkini atayım. Fenlik bir durumdan Taha Hoca bir şeyler yapmaya çalıştı. Ama işte olmadı. Şimdi ben buradan yapıyorum. Arkadaşlar öncelikle LGS'ye biliyorsunuz hep beraber sayalım. Haziran, pardon affedersiniz. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Hadi Ocağı da sayalım. 5 ay. 5 ay kaldı. Şimdi bu 5 ay bize ne uzun ne çok kısa. Şimdi 5 ayda önümüzde fen bilgisi adına konuşmak gerekirse benim 3 tane konum var. Basit makine. Yani şimdi neden böyle söylüyorum? Çünkü birinci dönem konularının, evet 153 gün, birinci dönem konularının bitmesi gerekiyordu arkadaşlar. Hamzacığım bu arada bu YouTube, yani bu canlı yayının linkini gruba atar mısın? Diğer arkadaşların da görsün. Çünkü buradan rehberlik yapacağım komple. Bu canlı sohbette ben LGS öğrencilerine yönelik nasıl çalışılması gerektiğini anlatacağım. Sonra güzel kaynaklar önereceğim sizlere. Ondan sonra sorularda çıkabilecek sorularda çıkabilecek olan sorular çıkabilecek olan konuları daha çok üzerinde duracağım. 153 gün. Bu 153 günün belli bir kısmını eğer eskiden yapamadığınız konular varsa onları yapabilirsiniz. Ama bu 153 günün belli bir zamanından sonra artık siz komple deneme ve kısa konu anlatımı. Şimdi kafanın karışmaması için çok fazla konu anlatımı hocam katılabilir misiniz? İşte bilmiyorum. Yani bir yapmaya çalışayım. Şuradan ne yapabiliyorum? Paylaş da diyemiyorum. Neyse. Yok maalesef. Bağlantıyı paylaşabiliyorum sadece. Düzenleye bastığımda yani birini davet edemiyorum. Keşke davet edebilsem. Sanırım dediğimiz, konuştuğumuz gibi o OBS'den yapılıyor. Evet. Kimseyi davet edemiyorum. Neyse, ben konuşmaya devam edeyim.
Evet. Aslında bir tane daha moderatör seçebiliyor muyuz? O var. Yok ya, ilerletemedik işte. Neyse. Yok estağfurullah. Şimdi hepinize merhaba, hoş geldiniz. Şimdi bir tane soru var. Buraya evet soru da sorabilirsiniz bu arada. <gasps> Şimdi şu an kaç net yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar 90 sorudan şu an bir 70-68 net yapmanız gerekebilir. Yapmanız gerekiyor. O yüzden arkadaşlar iyi çalışmak gerekiyor. Kafamı çok karıştırmayın, yapamıyorum <laughs> şu an. Aşırı derece canlı sohbete kaldım. Neyse. Şunu söylemek istiyorum. Ya mod yapın ne demek? Ne demek mod yapın? Ya mod yapın ne demek? Biri bana şunu açıklasın. Yasin 74 yaptın. 12 boş 7 yanlış. Süper. Moderatör yapınca sonra ne oluyor? <laughs> Sizin gibi her yetkiye sahip olmak. Yok canım estağfurullah. Bu arada Yasin 74 doğru 12 boş 7 yanlış. Bak boşun iyi. Vallahi iyi. Çok iyi hem de. Aferin. Şimdi şu boş ve yanlış konusuna da değineceğim. Şunu, yani inşallah kimse küfretmez tabii. Şuna değinmek istiyorum. Öncelikle soru çözümlerinizi hızlandırmanız gerekiyor. Artık ciddileştim arkadaşlar. Tamam. Hızlı bir şekilde ilerlemek istiyorum. Çünkü saatimiz ilerliyor. Çok da fazla sizleri tutmak istemiyorum. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Bizler yani hem dershane hem okul olarak mesela 57 net düşük. Kimsiniz bilmiyorum şu an, ad vermenize gerek yok ama 57 net düşük. 57 net şöyle şu an bir 65-66 olsaydı biz onu 70, 72, 73'e çıkartırdık.
Şu anlık 435 çok iyi. Merhaba İremcim, hoş geldin. Şimdi artık kafamda bir toparlayabilir miyim lütfen? Çok, çok zormuş bu canlı yayında. Şimdi konu anlatımlarınızı artık biz arkadaşlar Şubat geldiğinde bitirmiş olacağız. Ben bunu fen bilgisi için söylüyorum. Buradan diğer arkadaşlara da seslenmek istiyorum. Dershaneye gidin veya gitmeyin. Şubat ayına kadar sizin derslerinizi zaten bitirmiş olmanız gerekiyor. Neden? Bir daha tekrar etmek için. Bir daha tekrar etmeniz gerekiyor Mayıs ayına kadar. Peki o tekrar süreci nasıl olacak? Yani şöyle, kendinize bir program hazırladığınızda bir yandan tekrar edeceksiniz. Daha sonra onunla ilgili bir tane de branş denemesi çözeceksiniz. Branş denemeleri çok önemlidir. Hem sarmal hem karma. Sarmal dediğim biliyorsunuz yani konu ilerledikçe ilerler. Ama karmada yaptığınız deneme sanki bir LGS denemesidir. Olabildiğince hiçbir şeyi ayırmadan, dondu mu? Yani arkadaşlar olabildiğince ne yapmanız gerekiyor? Her kaynaktan soru görmeniz gerekiyor. Ben öğrencilerime, evet Zeynep, işte kamera açamıyorum İslamcığım. Sıkıntı orada. Keşke açabilsem. Şu an benim kameram açık görünüyor ama OBS'den dolayı kapalı. Hocam benim arkadaşım LGS'ye katıldı. Bu sene başlangıçta 100 puanla başlıyor musun? Yani 300 alırsa 400 oluyormuş. İnşallah. Şimdi burada Zeynep diye bir arkadaşlar sizden bir yaş büyük bir arkadaşımız var. Benim LGS'ye gireceklere tek tavsiyem yapılan tüm yanlışlara, denemelerde, testlerde yapılan yanlışlara bölüp iyice anlayın. Bunu yaparsanız çok büyük ilerleme kat edersiniz demiş. Yani ne yapacağız o zaman? Yanlışlarımıza mutlaka daima geri döneceğiz. Benim öğrencilerime önerdiğim şöyle bir durum var. Yanlışlarınızı denemelerden veya kitaplardan kesin. Kestikten sonra ardından bir defterinize yapıştırın. Merhaba hocam. Merhaba Bilge. Merhaba, ben de Bilge. Merhaba diyorum. Hocam chat size yavaş geliyor. Allah Allah. Evet, yayınıma like atın. Peki. Evet, bana yavaş geliyor. Neyse. Evet. Şubat'a kadar, merhabalar Berat. <laughs> Şubat'a kadar tüm konularınızı bitirmiş olmanız gerekiyor. En baştan bir daha tekrar. Çünkü ben şu an birkaç tane öğrencide İşte demek, bir dakika, ona hemen geleceğim. Ben birkaç tane öğrencide şunu görüyorum. Mesela biz şu an hangi konudayız? Basit makinelerdeyiz. Ama öğrenci geriye dönüp baktığında mevsimler ve iklimlerle ilgili, DNA ve genetik kod ile ilgili soru çözemiyor. Neden çözemiyor arkadaşlar? Çünkü o konuyu unuttu. İşte bizim amacımız ne? Bizim amacımız ona o konuyu tekrar hatırlatmak. Bir daha hatırlatıyoruz. Bizim derdimiz, tek isteğimiz bu. Şimdi hocam günde 400 soru çözüyorum ama net düşük. İşte olmaz. Olmuyor. Demek ki senin derdin soru çözmek değil. Demek ki senin derdin ne yapmak? Senin derdin konularını tamamlamak. Sen konularını tamamlamalısın önce. Yani nerede eksiğin var? Onu bir fizibilite çalışması derlerdi. Çok eskiler hala söylüyorlar tabii. Ben de sizlere söyleyebilirim. Fizibilite ne demek? Şu an neredeyim ve ne çalışmam lazım? Yani ben fen bilimleri adına konuşmak istiyorum. Şimdi şöyle, mevsimler ve iklimler tamam diyorsunuz. Hocam çözdüğüm testlerin neredeyse ya birinde ya da ikisinde yanlış çıkıyor. Bir veya iki tane yanlış çıkıyor. Ben onları dikkat hatasıyla çözerim. Ama şöyle bir durum var. Mevsimler için tamam, DNA tamam ama sen diyorsun ki ya hocam ben basınçta hala yanlışlar çıkartıyorum. Basıncı nasıl halledebilirim? O zaman senin işte fizibilite raporun hazır. Sen oraya yazacaksın, diyeceksin ki bende mevsimler ve iklimler tamam, DNA tamam ama bende basınç eksik. Benim o konuyu oturup çalışmam lazım, basıncı. Ama sadece çalışmak yetmiyor. Kendince notlar alman lazım. YouTube'dan izleyebilirsin, benim kanalımdan izleyebilirsin, yani bizim kanalımızdan izleyebilirsin. Fenlik bir durumdan, onu da burada attım zaten. Fenlik bir durumdan izleyebilirsin. Normal yayından izleyebilirsin. Kendi kitap veya defterlerinden not çıkartabilirsin. Bunların hepsini yapabilirsiniz arkadaşlar. Hep ama bunu işte not çıkartacaksınız. Bu çok önemli. Not çıkarmak gerçekten çok önemli. Not çıkardıktan sonra onunla ilgili önce kolay testler. Bakın ben öğrencilerde gördüğüm yanlışlardan bir tanesi, öğrenciler hemen hemen beceri temelli test çözüyor. Hemen mantık muhakeme çözüyor. Hayır arkadaşlar, mantık muhakeme yok. Mantık muhakeme yok arkadaşlar. Önce konuyu yeni öğrendiysen küçük küçük kısa kısa konular. Benim kısa kısa sorular için çözmenizi istediğim bir yayın var. O da Karekök Fen Bilimleri 8. Sınıf Soru Bankası. Üzerinde sadece aynen liselere giriş sınavı. Bu çok eski bir yayın zaten. Eski yayın olduğu için İçinde her daim kısa sorular var. Bu kısa soruları çözerek kendinize önce bir konuyu sorularla beraber tekrar edebilirsiniz. Ardından bunun bir tane daha var. Sayısal mix veya beceri temelli yeni nesil fen bilimleri soruları. Bir de onları çözebilirsiniz. İşte o zaman konuyu tamamen anlarsınız. Hız bayağı iyi. Hızın soruları da çok güzel. Bakın hız yayınlarını da öneririm. Merhaba. Zeka küpü soruları çok uzun. O yüzden İremcim konuyu tam anlıyoruz. Ardından karekök veya kısa sorular çözüyoruz. Ardından zeka küpü çözüyoruz. Şimdi tekrar da yapıyorsan o zaman anlamana yönelik kendini test etmen lazım. Kendini test ediyor musun? Şu yani işte master da zor. Master da, Okyanus Master da zor bir yayın. Şimdi şöyle yapalım isterseniz. Birazcık çerez yayınlardan bahsedelim. Ardından gitgide zorlaştıralım. Şimdi hatta isterseniz en zordan başlayalım. En zor arkadaşlar Nartest, Zeka Küpü. Bu ikisi Hamza benim öğrencilerim. İki Hamza da benim öğrencim. Bu ikisi arkadaşlar zordur. Şimdi ne yapmanız lazım? 8. sınıf VIP editör, o küçük kitap var ya, veya ondan çözeceksiniz. Ardından gitti bağlantı. Heh. Uygun yayınları hiç duymamıştım. Bilmiyorum uygun yayınlarını. Onu bilmiyorum. Benim bildiğim Hız, işte Karekök, işte Zoom. Mesela Zoom da zor. Benim geçen sene çözdüğüm yayınlar MUBA, Enerji Master, Zeka Küpü. Ama Zeka Küpü Zeynep'ciğim. Çözdünüz mü hocam? Zeynep'ciğim sen söyle bakalım kaç puan aldın LGS'den? Zeynep'i katabilseydik keşke. Bir gün Zeynep'le de yayın yapacağız aklımızda zaten de. Sadık Uygun mu? Ay hocam hiç bilmiyorum ben. Tebrik ederim. Vallahi tebrik ederim hocam. Sadık Uygun. Zeynep'ciğim sana bir soru geldi. Zeynep, beni duyuyor musun? Sana bir soru geldi. Cevapladı mı yoksa? Bu drop ne ya? Allah'ım ne kadar çok şey biliyorlar. Bunlar var ya. Hiçbir şey bilmiyorum ben. Evet donuyor farkındayım. Tamam sakin ol. Evet. 430 puanla %4'lük dilime girmiş. Bakın. Mümkün değil normalde böyle bir şey. %4'lük dilime Peki hocam. Tamam. YouTube Stüdyo'dan yayını açma kısmına girince orada. Bir dahakine yaparız. <laughs> Görüyorsunuz Taha Hoca benden daha çok şey biliyor. Ben bu teknolojiyle alakalı hiçbir şey bilmiyorum. O yüzden ekran şu an böyle. Yani internetim de kötü. Bir dahakine o yapacak. Biz hep beraber izleyeceğiz. Şimdi ben biraz daha devam edeyim. Anlattıklarım işe yarıyor mu? Yoksa konuyu mu değiştireyim? <laughs> Aynen bak da lak da bak. Allah'ım ben bu canlı sohbet kısmını okudukça şu an yayını ilerletemiyorum. İşte yapmaya çalışıyorum. Hocam OBS'den mi yapıyorsunuz diyor. İşte yapmaya çalıştım, olmadı. Şu an gerçekten bu videonun adını OBS'den nasıl video yapılır diye hani Taha Hoca bize ders <laughs> versin. Neyse. Heyecandan Burçin'in pufundan girmişim zaten. Yarıyor. Tamam, güzel. Şimdi hız yayınlarının şöyle bir şeyi var. Hız yayınlarının birinci testi kolaydır. Kısa soruludur. Ardından diğer testleri uzun olmaya başlar. Bizim hız yayınlarını önermemizin tek bir sebebi var. O da hız yayınları benim çok sevdiğim bir şeyi yaptı. Arkadaşlar periyodik sistemde biz insanları öğreniriz. Yani periyodik tablonun tarihçesine yön vermiş insanların öğreniriz. Şimdi hiçbir test kitabında bu bilim insanlarına yönelik bir test verilmiyor. Ama hız yayınları bunu vermiş. Şimdi siz diyeceksiniz ki hocam yani hani ne farkı var? Ne yapalım yani? Nitelik yayınlarını anlatacağım, o da çok zor. Ne alaka yani, ne diyeceksiniz? Arkadaşlar çıkabilir, çıkmayacak diye bir şey yok. Yani <laughs> çıkabilir, çıkmayacak diye bir şey yok arkadaşlar. O bakımdan sizin, ben tüm öğrencilerime söylüyorum. Çantayı da biliyorum, o çok karşılıklı. Insta'ya mı geçsek? Olur. Olur ya. Nitelik yayınları çok zor. Bilge. Arkadaşlar biz YouTube, <laughs> Instagram'a geçiyoruz. Yalnız işte İslam ve Ali'nin Instagram'ı yok. Ya ben birazcık öğrencilerime yönelik yapıyormuşum falan. Fenlik bir duruma da bekleriz. Aynen mobilden yaparız. İşte bunların Evet işte herkesin instası yok hocam. Mustafa ben devam ediyorum. İşte instaları yok bu. Ya şeyde açarsınız. Telefondan. Evet link atarız. Telefondan açar. Evet. Neyse Taha Hoca atar o zaman. Buraya. İki yerden mi açsak acaba? Ben hem YouTube'dan konuşup hem Instagram'dan mı konuşsam? <laughs> Wow. Yo değil. Gelmen zorunlu değil. Ben burada herkese anlatıyorum. 70 net bayağı iyi. Hiç oluşturma ya. Taha hocam biz buraya atabilir miyiz şey? Neydi onun adı? Link. Atarız ya. Atamaz mıyız? Atarız. Bence de ikisinde de yayın açalım. Bunlar bayağı uçtu konuşuyorlar. Neyse ben devam ediyorum. Şimdi aslında kendi internetimi bağlayabilirim. Kendi internetimi mi bağlasam acaba? Öyle mi yapsak? Neyse ben devam ediyorum. Nitelik yayınları biraz zor. Neden zor? Soruları biraz uzun gelmişti bana. Bir de birazcık kafa karıştırıcı. Palme yayınları da ortaokula yapıyor ama evet. Instagram adresi mi? Instagram adresi de fenlik bir durum işte. Oradan yapacağız. Fenlik bir durumdan gireceksin Instagram'da da. Ki Yasin zaten beni takip ediyor ki. Fenlik bir durumda. Buradan gireceksiniz yani. Alelade bir YouTube şey. Tamam. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Arkadaşlar link atmama gerek yok. Instagram'da fenlik bir durumu yazıyorsunuz. Strateji yayınları bilmiyorum. Şimdi yapıyorum. Gelin. Heh, Yasin attı. Ben fenlikten mi bağlanayım? Öyle yaptınız. Tamam. Ben fenlikten bağlanıyorum. Yalnız bir dakika. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle bir durum var.
Kulaklıklarımı takmam lazım. Kulaklıklarım çok önemli. Geleceğim. Kapat. Tam çocuklar attı işte ya. Çocuklar attı işte. Heh. O işte Instagram. Yasin atıp atıp duruyor zaten. Ya tamam bak şimdi. Bunu İslamcığım bunu alıp kopyalıyorsun şeye. Hayır, annesinin veya babasının olması gerekmez. Heh, kopyalayıp şeye yapıştırıyorsun. Bu araç çubuğuna yapıştırıyorsun. Adres çubuğuna yapıştırıyorsun işte. Heh, aynen o. İslamcığım kopyalayıp yapıştırıyorsun şeye, araç çubuğuna. Heh, bilgisayardan yazın. Arkadaşlar bilgisayara, heh, Zeynep'in attığı işte. Adama bak. Hemen kendi Instagram hesabını attı. Heh. Heh. Bu da niye çağır? Evet, çıkıyorum. Hadi bakalım. İslamcığım yaz şeye, neydi onun adı? Google'a fenlik bir durum diye Instagram hesabım çıkıyor. Evet, çıkıyorum, oraya gidiyorum. Hadi görüşürüz.